Sevgili izleyicilerim. Bugün size her yaşta karşımıza çıkabilecek olan özgüvensizlik ya da özgüven fazlalığı üzerinde durmak istiyorum. Bu her ikisi de doğuşta var olan ancak ileriki dönemlerde azalan ya da çoğalan özgüvenin nedeni genelde yetiştiğimiz ortamlardır. Ben size bir teorisyen gibi anlatmayacağım olayı kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak size örneklerle, özgüvenli çocuklarla özgüveni yitirmiş çocukların neleri yapabileceklerini örneklerle anlatmaya çalışacağım. Bundan 2-3 yıl önce Doğu'da bir ücra ilçede eskrim turnuvasına gittik. Benim torunum eskrim yapıyordu ve oradaki çocuklarla turnuvada karşılaştılar. Bu çocuklar yokluk içerisinde yaşadıkları olumsuzlukları kırmaya çalışan ve bunlar içinde kendilerine yol çizmiş olan çocuklardı. Bizim çocuklarımızsa en güzel yerlerde eskrim yapmış, yabancı öğretmenlerle çalışmış, en iyi şekilde hazırlanmış bir durumda turnuvaya gittik. İnanın orada o dar imkanlarla yetişmiş olan çocuklar fırtınalar estirdiler. Bizim çocuklar niye uğradığını şaşırdı. Bunlar ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar? İnanın ayaklarında çorapları yok. Üzerlerindeki kıyafetleri birbirisi giyiyor, çıkarıyor. Hangisinin sırası gelmişse çıkarılanı o giyip yarışmaya katılıyor. Birbirlerini öylesine yüreklendiriyorlar ki. Dedim hocam, bunlar çocukların başarısının nedeni ne? O da dedi ki çocuklar yokluk içerisinde yetiştiler. Buradan bir şekilde kurtulmaları gerekir. Bunun için inanın kendi istekleriyle gece gündüz bizi zorlayarak çalışıyorlar. Bize öğretin hocam, bizi karşılaştırın hocam. Bizim zor zahmet hazırlayıp da götürdüğümüz gibi değil, istekle yapabilirim, başarabilirim, bu şartlardan kurtulabilirim şeklinde hazırlanıyor çocuklar. Aynı olayı bir başka yerde daha gördüm. Yine benim ilk öğretmenlik yaptığım yerleri ziyarete gittiğimizde o imkansızlıklar içerisinde kendilerini yetiştiren çocukları gördüm. Ellerinde öğretmenlerinin onlara çeşitli ilçelerden topladığı test kitaplarını, kullanılmış test kitaplarını koltuklarının altına almışlar. Harıl harıl çalışıyorlar. Bir de kendi çocuklarımızı düşündüm. Yavrum ders saatin geldi. Hadi çocuğum dersine çalış. Bak şimdi birazdan matematik öğretmenin gelecek. Ödevlerini yaptın mı? Çocuğum yemeğini yedin mi? Çocuğum bak beslenmene dikkat et. Aman çocuğum üşürsün. Aman çocuğum onu yapma. Aman çocuğum böyle olursun. İkisi de aynı yaşta olan bu çocukları karşılaştırdığımda nazı geçecek kimsesi olmayan çocukların Ne kadar özgüvenli olduklarını, neleri başarabildiklerini ve bu başarılarından ben yapabilirim'i gururla kendilerinde, gözlerinde görebildiği, gözlerinde gördüğüm çocuklara hayran kaldım. Kızım dedi ki, anne, bizim elimizdeki imkanlar bu çocuklarda olsa ne olurdu? Ben de ona güldüm ve dedim ki aynı sizinkiler gibi olurdu. Çünkü onlar içlerinde yaşadıkları ortamları kırıp daha iyi olanaklarda yaşamak isteyen çocuklar. İçlerinde arzuları var, istekleri var. Sizin gibi gak deyince süt, guk deyince ya aman ben şunu yesin, bunu yesin, <coughs> şöyle beslensin diyen çocuklar değil. Hayranlıkla baktım, kendi çocukluğumu gördüm.